Şu mektubu okumam lazım kardeşler. Şimdi buraya kadar anlatılanlar Kerem Hoca'nın tasavvurundan gelenler. Şimdi ise bir müceddit, bir Allah dostu ve bir İslam alimi. İmam Rabbani'nin tasavvuru. Onun kelimeleriyle aktaracağım. Çok kısa yorumlar yaparak bitireceğim inşallah. <clears throat> 64. Mektup. Bu mektup Nakib Seyyid Diyanet İşleri Reisi Şeyh Feride yazılmıştır. Cismin ve ruhun lezzet ve elemlerini bildirmekte ve cisme olan musibet ve acılara sabrı tavsiye edilmektedir. Cisim derken nedir? Vücut, beden. İmam şöyle başlıyor. Allahü Teala sizi her sıkıntıdan korusun. Dünya ve ahiretin efendisinin sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine dünya ve ahiretin iyiliklerine kavuştursun. Ne kadar güzel bir dua. Hem Seyyid, karşıdaki Diyanet İşleri Başkanı Seyyid diyor ki dünya ve ahiretin efendisinin hürmetine en güzel, bütün güzellikleri şu dünyadaki ve ahiretteki bütün güzellikleri size versin diyor. Ne yaptı? Tevessül yaptı, vesile kıldı Muhammed Aleyhisselam'a. İmam devam ediyor. Dünya lezzetleri ve elemleri iki türlüdür. Birisi cismin yani nefsi emmarenin, ikincisi ruhun lezzetleri ve acılarıdır. Cisme lezzet veren her şey ruha elem verir. Şimdi nefsimize ne lezzet veriyor? Uyku lezzet verir. Cinsellik lezzet verir. Yemek lezzet verir. Değil mi kardeşler? Eğlence hep nefsimize lezzet verir. Bu nefse lezzet gelirken aynı zamanda bir şeye, tam karşısındaki bir şeye sıkıntı geliyor, acı geliyor. Ne o? Ruh. Nefs solcu, ruh sağcı. Solcular ve sağcılar, daha dünyada bile, partiler bile böyle ayrıldı ya. Solcular ve sağcılar. Bu solcular niye kendilerine solcu diyor ben anlayabilmiş değilim. Kur'an-ı Kerim solcuların hepsi cehennemdedir diyor. <laughs> Oğlum senin ne işin var solcularla ya? Solcular cehennemdedir diyor Kur'an ya. Sen sağcılara git. Allah size hidayet versin. Tabi camileri ahıra çevirenler solcular. Camileri kapatanlar solcular. Hocaları öldürenler solcular. Sağcılar değil. En İslam'a uzak sağcı bile ezanı Türkçeden Arapçaya çevirdi. Adamın hayatında bir vakit namazı yok. Adnan Menderes, Allah ona rahmet etsin. Tarihinde hayatı boyunca bir tane adam alnı secdeye gittiğini görmemiş. Ama gelir gelmez adam bir şey yaptı. Ya bu millet Müslüman be. Gittiniz aldınız bu milletin ezanını. Arapçadan Türkçe'ye çevirdiniz. Ayıp dedi ya. Böyle zulüm olur mu? Gelir gelmez yaptığı ilk şey ezanı orijinal lisanına getirmek. Sağcı. En uzağı bile bari hakaret etmiyor. İslam'a hakaret etmiyor. Müslümanları öldürmüyor. <clears throat> Cismi inciten her şey ruha tatlı gelir. Şimdi sen cismini ne sıkıntı veriyorsun? Mesela oruç cismimizi yani nefsimizi incitir mi? Sıkıntı verir mi? Bak 3 aylara gireceğiz. Önümüzdeki hafta Allah izin verirse Perşembe akşamı Regaib gecemiz. Salı yapmayacağız sohbeti, Perşembe akşamı yapacağız.
Sanıyorum salı ya da pazartesi 3 aylara giriş yapıyoruz. Sonra Ramazan gelecek. Ramazan'ın gelmesi nefsine sıkıntı veriyor mu vermiyor mu? Şimdi nefsinde bir sıkıntı var. Ya ne güzel kahvaltılar falan yapıyorduk. İstediğimiz anda çay içiyoruz, sigara içiyoruz falan muhabbeti yapıyordun. Ramazan girdiği anda yapamayacaksın Müslüman kardeşim. Bu nefsine sıkıntı veriyor. Ama bu nefse sıkıntı veren şey ruhu kuvvetlendirir. Görülüyor ki ruh ile ceset birbirinin nakızı, aksidir. Fakat bu dünyada ruh cisim derecesine düşmüş ve cisimle birleşmiş, kendini cisme kaptırmıştır. Ruh cisim haline almış, ona lezzet veren şeylerden lezzet duymaya ve cisme acı gelen şeylerden elem duymaya başlamıştır. Ruh devamlı Allah'ı isterken nefse öyle bir alıştı ki, alışkanlık nasıl bir şeydir kardeşler? Hayatında hiç içki içmemişsindir. Arkadaşın seni meyhaneye maç seyretmeye çağırır. Meyhanede daha ucuz. Gel sen içme ya. Sen içme. Yanımda dur, ben içeceğim, hem maç seyredeceğiz. 2 gittin, 3 gittin, dördüncüsünde ısrar etti. Sen de bir tane iç, bir şey olmaz ya, sarhoş olmazsın, alışmazsın falan dedi. Bir tane içtin. Ve başladın. Artık sen de bir bağımlısın. Sevmiyordun içkiyi. İçkinin ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyordun. Ama kötü bir arkadaşın vesilesiyle içkiye başladın. İşte ruh da aynen bunun gibi. Nefs kötü şeyleri yapa yapa ruh da artık ondan bozulma suretiyle haz almaya, lezzet almaya başlıyor. İşte avam yani cahil halk böyledir. Ve Tin suresinin onu, ruhu sonra en aşağı dereceye indirdik mealindeki ayeti kerimesi bunların halini göstermektedir. Zikrettiğim ayeti kerimenin tefsirini bu şekilde giriş yapıyor. Çok yüce bir insandı. Ruhu nefse alıştırdığı, tabi ettiği için bozuldu, aşağıların en aşağısına düştü diyor. Bir kimsenin ruhu eğer bu esirlikten, bu bağlılıktan kurtulmaz, kendi derecesine yükselmez, kendi vatanına kavuşmaz ise ona yazıklar, binlerle yazıklar olsun. Senin peygamberin var, senin kitabın Kur'an var, senin İslam alimlerin var. Bunların tamamı sana İslam'ı anlatmışlar. Aynı zamanda ruhun var, devamlı Allah'ı istiyor, bir mıknatıs gibi Allah onu çekiyor. Aklın var, doğru yanlışı ayırt edebiliyorsun. Bütün bunlara rağmen hala nefsi ve şeytanı takip ediyorsan, burada 4 tane kuvvet var seni Allah'a sevk etmek isteyen. Burada da 2 tane kuvvet var seni cehenneme götürmek isteyen. 4'ü bırakıyor. 2'nin peşinden gidiyorsan sana yazıklar olsun. Müslüman kardeşim, hiç alınma. Hiç alınma, sana yazıklar olsun. Farisi 2 tane beyt okuyor. Mahlukların en yükseği insandır. O makamdan mahrum kalan da odur. Bu yoldan eğer geri dönmezse ondan daha mahrum olamaz kimse.
Allah'a kavuşma makamından sakın geri dönme. Sakın kaçma. Şeytanın makamından kaç, geri dön, Allah'a git. Kur'an'ın deyimiyle fefirru ilallah. Firar edin, firar edin Allah'a Celle Celaluhu. İmam devam etti. İşte ruhun hastalıklarından biri elemini lezzet sanması, lezzetini elem anlamasıdır. Onun bu hali midesi hasta bir kimseye benzer ki bu kimse safrası bozuk olduğundan tatlıyı acı sanır. Nefsini o kadar kuvvetlendirdi, o kadar eğlendirdi ki adam diyor ki içki içiyorum, zina ediyorum, kumar oynuyorum, hayat bana güzel, çok huzurluyum hocam. Demiyor mu? Namaz yok, zikir yok, zekat yok, Allah'ın emirlerine uymuyor. Ve adam huzurlu olduğunu iddia ediyor mu, etmiyor mu? Huzurlu olduğunu iddia ediyor. Gidin o meyhanelere gidin, gece kulüplerine gidin, sabahın 4'ünde çıkıyorlar. Huzurlu musun deyin onlara. Başı 1.80 olmuş, yolda yürüyemiyor. Çok mutluyum, çok huzurluyum diyor. O huzur değil, o narkozun etkisi. Narkozun etkisi. Seni ameliyat ettiler, her tarafını kestiler senin. Narkozda olduğun için huzurlu hissediyorsun. Narkozun etkisi geçtiği anda acıyı hissetmeye başlayacaksın. Narkozun etkisi geçmeden kendine gel. Hemen 2-3 tokat vurdur kardeşine, dostuna. Bir iki tokat vurdur ve ayık artık. Bir şeker hastası gibi. Şeker hastası öyle bir hale gelir ki tatlıyı acı zanneder, acıyı tatlı zanneder. Artık tad alma dengesi bozulmuş. Bu kimseyi tedavi etmek lazım olduğu gibi ruhu da bu hastalıktan kurtarmak akıl icabıdır. Ruhun tedavi edilerek cismin elemlerinden, acılarından lezzet duyması, sevinmesi lazımdır. Yine bir beyit okuyor. Kavuşmak için bu lezzet ve sevince can çıkıncaya dek çalış gündüz ve gece. İyi düşünerek ve inceleyerek anlaşılıyor ki dünyada eğer dert ve musibetler olmasaydı dünyanın hiç kıymeti olmazdı. Dünyanın zulmetini, sıkıntısını hisseden hadiseler, acı olaylar gidermektedir. Dertlerin, elemlerin acılıkları bir hastalığı iyi edecek faideli ilacın acılığı gibidir. İlaç aldığın zaman çoğunlukla ilaçlar çirkin tatlıdır ve acı gelir, sıkıntı verir, almak istemezsin değil mi kardeşim? Ama o ilaç seni iyi eder. O ilaç seni hastalığından kurtarır. Doktor ne olursa olsun bu ilacı alacaksın der. Bu fakir anlıyorum ki bozuk niyet ile gösteriş için, menfaat için yapılan bazı ziyafetlerde yemeğe kusur bulmak veya başka suretle yapılan eziyet ile ziyafet verenin kalbinin kırılması, yemekteki zulmeti, niyetin bozukluğu ile hasıl olan günahı gidermekte kabul olmasına sebep olmaktadır. Bir adam bir davet yapıyor, bir yemek daveti yapıyor. İnsanları davet ediyor, bazıları o adam aleyhine konuşuyorlar. Şu yemek eksikti, bu tatlıyı çıkartmadı falan diye atıp tutuyorlar adamın hakkında. Adamın kalbinde yemeği verirken biraz riya varsa o insanlardan gördüğü sıkıntı sebebiyle Allahü Teala o riyayı da kaldırıyor diyor İmam Rabbani.
Eğer misafirlerin şikayeti, hakareti olmasaydı ve ziyafet sahibinin kalbi kırılmasaydı, yemek karanlık ve günah olacak, kabul edilmeyecekti. Kalbin kırılması kabule sebep oldu. Bakın bu dünyada kalplerimizi kıran insanlar oldu ve olacak, olmaya devam edecek ölünceye kadar. Bu insanların kalbimizi kırması bizim amellerimizdeki eksikleri gidermek için sabretmemiz gerekiyor. Allahü Teala Hazretleri sabredersek, o benim kalbimi kırdı, dur ben de onun kalbini kırayım demezsek buna intikam almak denir. Sen intikam alma. İntikamı Allah alır. Sen sabredersen Allahü Teala amellerindeki eksiklikleri giderir ve günahlarını temize çıkartır. İmam böyle söylüyor. Son paragraf. O halde hep cisim ve cesedimizin rahatını ve tadını düşünen ve hep bunun peşinde koşan bizler çok zor durumda bulunuyoruz. Ve Zariyat suresinde 56. ayet-i kerimede mealen insanları ve cinleri yalnız bana ibadet etmeleri için yarattım buyuruldu. Gayemiz bu. İbadet etmek. İbadet de kalbin ve ruhun kırıklığı, kendini aşağı bilmesidir. İnsanın yaratılması, kendini hakir bilmesi, aşağı görmesi içindir. Bu dünya Müslümanların ahiretlerine, cennetteki nimetlerine göre bir zindan gibidir. Müslümanların bu zindanda zevk ve sefa aramaları akla uygun olmaz. O halde dünyada eziyet, sıkıntı çekmeye alışmak lazımdır. Burada mihnetlere katlanmaktan başka çare yoktur. Kafirler de sıkıntı çekiyor mu, çekmiyor mu? Hasta oluyorlar, darbe yiyorlar, kaza yapıyorlar, çocuklarını kaybediyorlar. Onlar da bizim gibi sıkıntılar çekiyorlar. Bizim çektiğimiz sıkıntılar günahlarımıza kefaret oluyor. Ahiretteki derecelerimizi arttırıyor. Onların çektiği sıkıntılar hiçbir şey olmuyor. Çünkü imansız. Madem her iki şekilde de kafir olsam da sıkıntı çekeceğim, Müslüman olsam da sıkıntı çekeceğim. Bari müminken sıkıntı çekeyim ve güzel bir sabırla karşılayayım. Allah da mükafatımı ahirette versin. Amin. Allahü Teala mübarek ceddiniz hürmetine biz zayıf kullarına bu yolda yürüyebilmek nasip etsin. Amin ya mu'in. Allah İmam Rabbani Hazretlerinden razı olsun. Mevla Teala yolundan bir karış bile ayrılmayı bize nasip etmesin kardeşler. Amin ya mu'in. Bir iki hidayet mesajı.